Çok da hoş olmayan bir dönemdeyiz ki e, yaşanan olaylar zaten bunu gösteriyor. E, yaklaşık e, Aralık ayında başlayan bir süreç ve on dört Nisan'a kadar sürecek olan bir dönem içindeyiz. Ve e, Mars dediğimiz bizim hayatımızda e, yaşam enerjimizi, benzinimizi temsil eden gezegen geriye doğru gidiyor. E, bu ne demek? Yani gezegen dünyaya yaklaştı, enerjisini fütursuz bir şekilde insanlara e, yansıtıyor. Bu da bizim hayatımızda çok ciddi olaylara sebebiyet veriyor. Yengeç burcu, Oğlak burcu, Koç burcu ve Terazi burçlarının zorlandığı bir dönemle beraber dünyada esasında yangınların, patlamaların, duygusal anlamda e, patlamaların, içsel olarak patlamaların, aileler arasında bu kadar sorunların olması ki cinayetler çok fazlasıyla biliyorsun. Kadınlar üzerinde aynı şekilde e, aile faciaları ki yaşananlar hiç hoş değil. Sağlıkla ilgili konular çok önemli. Mide, göğüs ve bununla beraber aslında tüm dünyada gizli bir salgın var. İnsanlar yatak döşek şekilde yatıyorlar ve yirmi beş Şubat'a kadarki olan süreçte de bunlar katlanarak bir şekilde e, çok fazlasıyla hayatımızda olacak. Ülkemizde mesela milliyetçilikle ilgili konular çok fazlasıyla e, gündemde olacak. Yine aileler arasında e, dünyada ve ülkemizde çok ciddi sorunlar, aile skandalları, ensest ilişkiler, e, aile içindeki cinsel tacizler. Yani esasında şöyle hani biz bir e, Mayıs ayına kadar ışık tutacağımız bu programda gerçekten çok zorlu bir süreçle karşı karşıya ve biraz insanlar hani sıkılabilir ama olabilecekleri biz önlem alınması açısından e, konuşuyoruz. Böyle bir süreç sevgili Tuğba ve bu süreçte katlanarak on dört Nisan'a kadar devam edecek.